A B D ve dolar tarafında bir tarafı tutmuyorum. Yani Çin daha iyi, A B D'yi tutmuyorum ama tek tuttuğum bir taraf var: demokrasi. Yani Çin'deki en büyük sorunun demokrasilerin olmaması olduğunu düşünüyorum. Keşke Çin de demokratik anlamda kendini geliştirebilse ve özgür birey ifadeleri olan bir kendilerine ülke kurabilseler. Bu sefer de desek ki artık Amerika'nın zulmünden kurtulalım, Çin daha insancıl diyebilsek. Dediğim gibi orada da yine çok ciddi bir otoriter bir rejim var. Ömür boyu o rejim o insanların başında durmak zorunda. Bu da bu sefer neye neden oluyor? Diyorsunuz ki ben şimdi yatırımlarımı, yani dünyada Çin daha güçlü olsun dediğimde, yatırımlarımı Çin'e doğru yönelttiğimde bu sefer neden korkuyorum? O diktatörün bireysel olarak vereceği kararların bireysel olarak benim bütün yatırım hayatımı etkilemesinden korkuyorum. O yüzden bu noktada eğer bir seçim yapmam gerekse sadece ve sadece demokrasiyi seçerim. Şimdi ikinci aşama, bu anlattığım ikinci aşamaya geldik arkadaşlar. Yavaş yavaş gümrük vergileri toparlandı. İşte o globalizasyon yeniden belirli bir seviyeye doğru oturdu. Tabii ki tamamen yüzde yüz her şeyin bitmesini bekleyemeyiz. Çünkü daha Çin ve Amerika'nın tam olarak e, küresel ekonomideki yeri tam olarak oturamadı. Ama oturacak. Ve baktığınızda da bugün piyasalar aslında bu geçiş sürecine gayet ilk bir anda ne kadar panikleseler de, ki buradaki aslında bu paniklemelerin en büyük nedeni işi bilmeyen, sadece işi yüzeyden gören ekonomistlerin yaygarasından da kaynaklanıyor. Sonrasında baktığınızda işler zaten kendi içerisinde tekrar rayına girecek.